Hanımlar, harika bir sofra hazırlamışsınız. Ne meziyetleriniz varmış sizin böyle. Hepinizin emeğine ve ellerine sağlık.
Estağfurullah, estağfurullah.
İnşallah bu sofralarımız bol olsun.
Amin, amin, amin.
Mukaddes, niye dikiliyorsun orada öyle? Bak Şevket Bey de gelmişler, hoş geldiniz desene.
Hoş geldiniz Şevket Bey.
Hoş bulduk Dünür. Nasılsın? İyi misin? Sağlığın sıhhatin yerindedir inşallah.
Yerinde yerinde. Mukaddes Şekercizadeyim ben. Kolay kolay bir şey olmaz bana.
Mustafa.
Hoş geldiniz.
Ayhan, Ayhan Mustafa helalleşin.
Hakkını helal et kardeşim.
Ne yapıyorsun Mustafa? Para ver, para.
Tamam. Siz iyisiniz değil mi Fatih?
İyiyiz, iyiyiz. Bak bizi görmedin. Gelinlik damatlık hiçbir şey bilmiyorsun.
Tamam, tamam görmedim.
Tamam.
Al kardeşim.
Ya ne yapıyorsun?
Buradan giriyorum işte.
Nasıl buradan giriyoruz? Herkes görür bizi böyle.
Tamam. Gel şuradan girelim. Gel.
Canım nerede kaldı bu çocuklar?
Ee, gelmek üzerelerdir babaanne. Alo Mustafa. Abimler gelince haber verir misin bize?
Ee, az önce geldiler Selin Hanım.
Geldiler mi? Gelmişler. Herkes sessiz oluyor, tamam mı? Madem bir sürpriz yapıyoruz, iyice şaşırsınlar. Tamam mı? Günay ışıkları kapatır mısın? Hemen.
Ay ne gerek var şimdi buna? Ne gerek var?
Anneciğim olur mu? Sessiz. Bak şimdi kimseye görünmeden yukarı çıkar, üstümüzü değiştirir, sonra ineriz.
Gel, gel, gel. Şşş, sessiz ol.
Ya çok karanlık.
Tamam tut elimi. O, orası değil.
Şapşal. Elimi tut deyip bana niye poponu dönüyorsun?
Al işte, elim burada. Gel. Şşş, şşş, şşş.
Tamam, tamam. Şşş.
Lan, lan. Dur, ne, ne yapıyorsun?
Ya
Oğlum, ya çek, tamam ben de...
Yerler kayıyor.
Ya git dizini.
Ya sen bir şey...
Sürpriz.
Evet, sürpriz.
Oh ne güzel memleket ya. Tabii tabii canım, gülün, eğlenin. Oh kah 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 ki ki ki. Biz burada fare gibi kemirelim.
Şimdi siz böyle gelinlikli, damatlıklı göremedik deyince bizi. Biz de ne yaptık? Böyle giyindik, sürpriz yapalım dedik size.
Evet, yani böyle bizi görünce mutlu olursunuz diye düşündük.
Uy Zeynep'im ne kadar da güzel olmuşsun.
Beni çok duygulandırdınız. Kim düşündüyse çok ince düşünmüş. Teşekkür ederim.
Ben düşündüm babaanne. Ben düşündüm.
Böyle gelinlik damatlık tamam da bir de düğün görmemiz lazım. Şimdi ben burada söz veriyorum. Düğün yapacağım. Hem de çifte düğün.
İnşallah.
Orhan nerede? Hala mı hasta?
Hasta mı? Orhan hasta mı?
Ya bugün telefonda konuştuk. Hastayım, evde yatıyorum dedi.
Hangi evde?
Hangi evde olacak? Dünür karısının evinde.
Ne münasebet. Kovdum onu ben bu evden.
Oy.
Ne? Ulan sen benim yeğenimi nasıl evden kovarsın?
Kovarsam kovarım be.
Orhan nerede? Fehmi Bey, nerede Orhan? Sokakta mı kaldı?
Hanımefendi, o çocuğu bu evde istemiyoruz.
Tamam. O zaman ben de onların ikisini alıp benim evime götürüyorum. Benim evim de yüreğim de geniştir Fehmi Efendi.
Alırsın. Kızımı bu evden hiçbir yere götüremezsin.
Konuş Fehmi, konuş.
Biz ne yapıyoruz mukaddes?
Abi.
Size düğüne kadar izin vermiştim. Şimdi izinleri kaldırıyorum. Gelin kızım, hazırlan. Kocanın evine gidiyorsun. Ne var? Yapma ya. Tamam.
Ne oldu abi?
Dayım vefat etmiş ya.
Uy deme. Uy.
Allah taksiratını affetsin.
E bu durumda da düğün ertelenir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.